Herkese merhaba arkadaşlar. Zehra Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, PKS'ye güncelleme geldi ve güncelledim. Ve diyorlarmış ki pet hastanesi gelmiş. Ben de tabii ki de inandım ve hemen güncelledim. Umarım gerçekten de böyle bir şey vardı. Ben zaten demiştim size böyle pet hastanesi gelecek diye. Sanırsam hangi videomda söylediğimi hatırlamıyorum ama yani söylemişim. Yanımda da kuzenim var.
Merhaba.
Eğer arkadaşlar sesim gelmiyorsa da dublaj yapacağım. Umarım sesim geliyordur. Bir bakalım. Açıl lan. Bak. Açılmıyor. Beni öldürecek bu arkadaşlar.
Olacak.
Yok ya, hemen açılsın. Neyse arkadaşlar, ben açılınca tekrar videoyu başlatacağım. Arkadaşlar PKS açıldı ve ben de şimdi geldim. Bu ne be? Çok değişik. Aynen arkadaşlar. Şimdi 180. yıl dönümü. Aa, çok güzel. 180 günlük ya da daha eski bir hesapla PKS oyna. Güzelmiş. Tebrik. Çok teşekkür ederim. Kendime tebrikler diyorum. Bu ne be?
Ya.
Neler gelmiş bir okuyalım. Aa, İngiliz. Heh. PKS meslek fuarına hoş geldin mi? Bunlar ne? Şaka yapıyorsun. Şaka. Hakikaten şaka lan bu. Şaka şaka. Bu ne güzel hediyeler var. Bunlar ne lan? Lan şaka bunlar. <gasps> Biz meslek mi oluyoruz lan? Lan bundan çık çık.
Doktora. Doktora git olur.
Merak ettim arkadaşlar. Hemen okula gideceğim.
Okula gidiyoruz. Biz okula gidiyoruz.
Heh. Kuzenim de diyor biz okula gidiyoruz. Tabii ki de okula gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar okula gittiğim için sonra da dershaneye gittiğim için maalesef video çekemiyorum.
Oha.
Fuarına gittim. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Kuzenim ağzıma alıştırmış ne yapayım ne yapayım diye ya. Bu ne? Şaka yapıyorsun. <gasps> Arkadaşlar bu ne lan?
Nerede oyuncakçı mı?
Burası pet doktoru. Burası galiba güzellik salonu. Burası bilimsel. Bakalım kaç liraymış arkadaşlar. Oo, bu 80 iyi bir şey. Bu 250. Bu da 280. Diğerleri var mı acaba, bir bakalım.
Diğer hani bunlar?
Aa, bu ne?
Ne?
Bunun yanında aa, çok güzel şeyler satılıyor. Ay, birden çıktım. Ek karton satılıyor. Et satılıyor. Yumurta. Test satılıyor. Bu da şey. Bir sürü şeyler satılıyor. Bunların hepsini nasıl <laughs> alalım? Alırız ama ya.
Bu ne?
Bakalım bu kaç lira ya?
Sen şef ol.
Şef mi oldum? O 80 lira gayet ucuz arkadaşlar.
Oha.
Alabilirim. Dur bir bakalım, şuraya gideceğim ya. Çok merak ettim.
Ne?
Bu ne?
Hadi içelim. Lık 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 lık. Bir tane pizza alayım lütfen. Pizzanız yok mu?
Ne?
Varmış.
Ha.
Yiyeyim.
Pizza değişmiş.
Yok, değişmemiş.
Ha, yumurta var mı? Yumurta.
Oo, bunlar da güzelmiş. Yumurta bu ne? <laughs> Etmiş. Aa, et. Aha, kullandıktan sonra eşyaları saklayamasın. Neyse çıkalım ya. Ya ben böyle olmasını istemiyordum açıkçası. Bu ne?
Ne?
Oh, çok güzel.
Ay, bismillah.
Bu da yatak. Bu da oturak.
Bismillah.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Ya ben çok beğendim. Yani alabilirim. <laughs> Alabilirim de.
Yok.
Yani ben eşyaları almak istiyorum. Yani kıyafetler benim için önemli değil. Eşya benim için daha önemli.
Ha, pet petçiye git.
Acaba pet pet gelmiş mi? Pet pet doktoru gelmiş midir ya? Çok merak ediyorum.
Doktor.
Bir bakalım.
Tam bir meslek oldu.
Gelmemiş. Demek ki o mesleklerden bahsediyorlarmış. Of ya. Tadım keyfim kaçtı. Şuna bak. Bu ne?
Evet. Ne?
Bu da kıyafet galiba.
Justin Bieber.
<laughs> Justin Bieber. Şu ikisi kalmış ama şu anda kalmayacağım ben. Ben para biriktiriyorum böyle daha güzel şeyler almak için. He, bu arada arkadaşlar şimdi kış ürünleri aldım ben. Böyle şimdi şöyle bende sadece kış ürünleri olarak bu kazaklar verildi bana. Böyle bir kazak var. Böyle, böyle ve böyle bir kazak var arkadaşlar. Yani bana bunlar verildi. Pantolon olarak sadece şu var, şu var, bir de şu var arkadaşlar. Şapka. Oo, bunlar da güzelmiş. Şapka olarak bana hiçbir şey verilmedi. Yani bir tek bu verildi. Kulaklık da bu var zaten. O aşçı şeyleri de mi gelmiş mi bilmiyorum. Eldiven sadece bu verildi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ayakkabıdan bir sürü aldım. Çünkü ayakkabılar efsanevi, çok güzeldi. Şöyle bakar mısınız? Ben de tabii ki de aldım. Gözlük olarak şunları aldım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bilimsel.
O bilimsel şeyler de mi var bilmiyordum. Sonra <laughs> bakarız benimle kuzenim. Yani aldığımda da zaten video çekerim. Bir de şöyle bir yumurta ekmek şapkam var.
Yumurta. Aa.
Şimdi üstümüzü değiştirip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi benle kuzenim bir tane kulaklık ya da taç almayı düşünüyoruz. Çünkü böyle sade güzel gitmiyor. İşte ben diyorum bunu alalım. Ama kuzenim diyor ki şunu al. Bir dakika nerede?
Saç, saç.
Taç. Hı.
Taçı kaybettik. <laughs> Ha, şapka yerlerinde vardı aynen. Kuzenim de diyor bunu al. Yani burada bir dakika.
Aa, bak bu çok yakıştı ona.
Yani bunda 15 elmasım gidecek. Ama orada 10 elmasım gidecek. Arada 5 elması var. Acaba hangisini alsak? Dur arkadaşlar, kura çekelim. Kartları hazırlayayım. O zaman geleceğim. Arkadaşlar dedim ki böyle kura çekeceğimize taş kağıt makas yapalım. Şimdi hadi taş kağıt makas yapalım. İkimizin de makas çıktı. Arkadaşlar benimki makas, kuzeniminki de kağıt çıktı. 1-0. 3'e kadar yapacağız. Zehra 1, Mustafa 0.
Hı.
Arkadaşlar ben 2, Mustafa 0. Arkadaşlar ben taş, Mustafa kağıt. Mustafa 1, ben 2. Arkadaşlar ikimizinki de makas çıktı. Arkadaşlar <laughs> benimki taş, Mustafa'nınki gene kağıt çıktı. 2-2. Sıçtık valla. İkimizinki kağıt çıktı. Arkadaşlar ikimizinki taş çıktı. <laughs> Bu sefer biri ben kazanayım Allah'ım. Arkadaşlar çok kötüyüm. Mustafa kuzenim biliyor musunuz taş yaptı, ben de makas yaptı. Şimdi bunu almak zorundayım. Olamaz.
Ya ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alalım.
Arkadaşlar bırakalım biz çıkalım. <laughs>
Hayır.
Ama lütfen lütfen ya.
Hı.
Evet böyle arkadaşlar, bakalım fre kutularımız var mıymış? Oo, bugünlük kutular hala varmış. Bu ne? Doktor illüstrasyon.
Vay canına.
İllüstrasyonu aynen. Muayene odası.
Hı.
Üst düzeyde doktor. Bunlar da işte böyle. Neyse.
Ücretsiz bir şey yok mu? Böyle
Neyse ya şimdi ya arkadaşlar çok fazla gösterecek bir şey yok. Çünkü bunlar tekti. Yani bu kadar tekti yani. Başka bir şey yoktu. Okul meslekleri tek vardı.
Ha, bu.
He, bir de arkadaşlar size evimi tekrardan gösterecektim. Arkadaşlar evim hakkında birkaç tane aksaklıklar oluştu. Ve ben de o yüzden evimi tam düzenleyince tekrar size bu sefer söz veriyorum. Öbür videomda size şey yapacağım. Yani size evimi düzgün bir halde göstereceğim. Kanalıma abone olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.